Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize selamlar, sevgilerimi sunuyorum sevgili yengeç burçları. Bakalım sizleri bugünkü falınızda neler bekliyor diyelim. Günlük kahve falına, günlük tarot yorumuna. Kahve falını her gün yapar mıyım bilmiyorum ama sürpriz hafta içi birkaç günde yapabilirim. Ama günlük tarot yorumları inşallah gelecek. Günlük olarak o şekilde kolektif yorumlarda gelecek tabii ki. Bakalım neyse haliniz o çıksın yengeç burcu bay ve bayanlarının diyerek başlayalım. Kanalıma abone olmayı, zil sesini tüm yapmayı ve beğeni yapmayı ihmal etmezseniz destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin destekleri sayesinde bizler varız diyelim. Evet, sizleri seviyorum yengeçler. Neyse haliniz açıksın falınızda. Evet yengeç burcuları şöyle bir bakın. Sanki böyle bir küheylanın üzerine binmiş ilerliyorsunuz. Bir atın üzerine binmiş dört nala ilerliyorsunuz. Zaferinize doğru gidiyorsunuz. 3 gün, 3 saat, 3 hafta içinde bir işiniz hallolacak. Fare şeklini almış birisi var ama size arkası dönük, zarar veremeyecek. Toplum tarafından tanınan, yer edinmiş bir kişi tarafından gözlemleniyor musunuz, göze mi geleceksiniz bilmiyorum ama o kişi tarafından böyle elinizden tutulacak. Güzel yerlere geleceksiniz. Kalbinizde 3 kişinin kızgınlığı var. O 3 kişiye çok kızıyorsunuz. Onlar yüzünden ben bu haldeyim diyorsunuz. Ne lat okuyorsunuz o kişilere. Allah'ım diyorsunuz, neden ben o kişilere yardımlarda bulundum, desteklerde bulundum. Resmen sabahımı gece eylediler. Güneşimi kararttılar diyorsunuz. Ama tekrardan o güneş tepenize doğacak. 2 tane bir iş ile alakalı size verilecek olan bir ödül var. Ya da bu ödül niteliğinde bir görev ile alakalı, başarılı olduğunuz bir şey ile alakalı bir belge de olabilir. Ya illa ki böyle takdir belgesi, teşekkür belgesi alacak değilsiniz ama olumlu yanıtlar ve olumlu cevaplar alacaksınız. Yüzünüz gülecek. Bir başarılı olduğunuz konular ile alakalı takdir edileceksiniz etrafınız tarafından yengeç burçları. Sanki böyle sen benim ol, 1 milyon borcum olsun, 1 milyon bilmem kaç borcum olsun diyen birisi var.
Seni kafaya fena takmış. Kafalamak istiyor yengeç burçları. Bir eril sanki böyle nasıl diyeyim. Yengeç burcu hanımları sizi kafalamak isteyen birisi de olabilir burada. Ya da yengeç burcu beyefendileri sizden hoşlanan bilmiyorum. Karşınızda bir kişi de olabilir. Bay ya da bayansınız. Kolektif bir açılımdır çünkü. Suret olarak tam olarak net, yani kısa saçlı bir bayan da olabilir bu, bilemeyeceğim. Ama siz çift yönlü düşünün. Sizden hoşlanan birisi var. Anneniz ya da anne tarafından birine çok mu kızıyorsunuz? Size bir konuda haksızlık mı yaptı? Büyük bir haksızlığa mı uğradınız? Yengeçler, hazmedemiyorsunuz, kaldıramıyorsunuz. Bakın üzgün bir yüz ifadesiyle, evet o kadar yufka yüreklisiniz ki ne kadar kırılsanız da ne kadar üzülseniz de komple sizi suçlu ilan etseler, komple ayrımcılık ve kayrımcılık yapsalar da gene de vazgeçemiyorsunuz. Zaten kimse vazgeçemez ama üzülüyorsunuz, yapılanları hazmedemiyor gibisiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Şöyle bir tabağa bakalım. Böyle sanki önceden uğramış olduğunuz bir ihaneti unutamıyorsunuz yengeçler. Size karşı bir hıyanet, bir ihanet söz konusu olmuş, bunu unutamıyorsunuz. İnsanlara karşı güveniniz, özellikle ikili ilişkilerde aşk anlamında bir sarsıntı geçirmiş durumdasınız. Evli olanlar, evliliğiniz ile alakalı çatırdamalar söz konusu olabilir. Sanki şu an kafanızın içerisinde bazılarınızın tabii ki karıştıran birileri bulunmakta. Özellikle isminde K harfi olanlar, Diyarbakır'ın D'si olanlar dikkatli olmanızda fayda var. Sanki böyle hayatınızı karıştırmak isteyen, aklınızı bulandırmak isteyen bir kimsenin varlığından haberdar ediyor da diyebiliriz tabağımız. Bir sıkıntıyı üzerinizden atacaksınız. Evet Yengeç Burcu hanımefendileri ve beyefendileri bakalım. Günlük tarot yorumunuzda sizleri neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Sizler de niyetlerinizi tabii ki dileklerinizi tutabilirsiniz. Evet, Yengeç Burcu hanımefendileri, sizler gibi su grubuna mensup bir beyefendiden güzel bir teklif alabilirsiniz. Güzel bir yardım da alabilirsiniz. Maddi ve manevi her konuda arkanıza durabilecek bir kişiyle karşılaşma, tanışma olasılığınız çok fazla diyebilirim. Sanki bu kişi sayesinde güzel yerlere de geleceksiniz. Ayrıca böyle sosyal hizmetler ile alakalı ya da devlet kurum ve kuruluşları ile ilgili bir işiniz var ise o işler ile alakalı da size çok fazla yardım edecek, yardımcı olacak bu kişi. Mekan, yer, yurt, iş yeri, kariyer ile alakalı bir takım değişimler yapmak üzeresiniz diyebilirim.
Bir yer değiştirmeyi ya da şube değiştirmeyi, farklı bir alana geçmeyi düşünüyor olabilir aranızdan bazı yengeç burçları. Sanki böyle hasretlik çektiğiniz bir konuyla alakalı artık aradaki buzullar eriyecek. Uzun süredir ama böyle bayağıdır görmediğiniz kişi, her kimse, o kişiden bir telefon haberi alacaksınız. O aldığınız habere de sevineceksiniz diyebilirim. Daha sonrasından bu kişiden size doğru adım gelecek böyle. Tekrardan sizinle eskisi gibi olmak isteyebilir. Geçmişi yad edebilirsiniz. Geçmiş konular, geçmiş anılar gözünüzün önünde şöyle bir canlanıyor zaten. Hem sizin hem o kişinin bu konuları karşılıklı konuşabilirsiniz. Sizin de o kişiye, o kişinin de size ihtiyacı var. Bir rahatsızlığınız var, bunu atlatacaksınız. İş hayatınızda, ticari hayatınız ya da kariyer ile alakalı da birazcık düşüşler var. Bunların hepsinden kurtulacaksınız. Geri dönüşünüz muhteşem olacak. Çünkü çok aşırı derece çalışkan bir yapınız var. Aranızdan bazılarınızın da diyebiliriz. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izleyen hepiniz iyi ki varsınız diyelim. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ihmal etmezseniz süper olur. Hoşça kalın, dostça kalın.